Fiyat trendimizi çizelim. Bir de şurada yükselen fiyat trendimiz olsun. Şekildeki gibi. Selamünaleyküm, merhaba sevgili dostum, nasılsın? İnşallah iyisindir diye temennide bulunuyorum. Değerli dostum, her hafta olduğu gibi bu haftada gözümüze teknik olarak hoş gözüken birkaç hissenin teknik analizini seninle beraber yapmaya niyetlendik. Dilimiz döndüğü kadar anlatmaya çalışacağız. Öncelikle senin mental sağlığın, benim mental sağlığım için kamu spotumuzu yapalım. Burada benim veya bir başkasının anlattığı temel veya teknik analizlerle değil, kendi temel ve teknik analizlerine dayanarak işlem açman veya işlem kapatman gerekli. Yani kısaca benim anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi niteliğinde değil. Ben çok iyi niyetli olabilirim ama yanlış, hatalı görüyor olabilirim. Art niyetliysem zaten gittin. O yüzden kendi araştırmalarını kendin mutlaka ve mutlaka yapmak zorundasın. Bu birinci kısım. İkinci kısım değerli dostum, fayda sağlamak adı altında burada her hafta videolar çekmeye, hazırlamaya çalışıyorum. Eğer fayda sağlıyorsan, umuyorum ki sağlıyordursun. YouTube'dan abone olur, Twitter'dan takip edersen çok memnun olurum dedim ve hızlıca başlayalım. Hissemiz Koza. Değerli dostum, hissenin adı sanından önce ne yapıyorduk biz? Trendin yönüne bakıyorduk. Şundan dolayı diyorduk ki düşen bıçak tutulmaz veya rüzgara karşı tükürülmez. Trend eğer yükselen trendse biz işlem açarız diyorduk. Değerli dostum, şuradan başlayalım. Tepe noktamızı aldık. Buradan diğer tepe noktamızı aldığımız zaman, şöyle baktığımız zaman şu kısmı biraz daha şöyle yapalım. Daha güzel olsun. Düşen fiyat trendini kırdığını, gün içerisinde de mum kapanışı yaptığını ne yapıyorsun? Görüyorsun. Yani cuma günü seansta da düşen fiyat trendinin üzerinde kapanış yapmış. Perşembe günü de düşen fiyat trendi üzerinde kapanış yapmış. Değerli dostum, düşen fiyat trendini kırdığını gördükten sonra sen de herhalde benim gördüğüm ifadeyi, şekli, formasyonu görüyorsun. Market yapısında oluşan diagonal veya fraktallarla oluşan ifadelere biz ne diyorduk? Formasyonlar diyorduk. Trend dönüş formasyonları, işte trend devam formasyonları gibi bunları kendi aralarında ayırıyorduk. Değerli dostum, bir taraftan konuşayım, bir taraftan da şuradan çizmeye seninle başlayalım.
Buradaki tepe noktasını birinci tepem olarak kabul edersem en dip noktasına geldim şekildeki gibi. Ondan sonra diğer noktaya geldim. Değerli dostum, en dip noktaya geldim. Sonra tepe noktasına geldim. Tekrar dip noktaya geldim. Sonra ne yaptım? Şekildeki gibi ters, omuz, baş, omuz, yani tobo dediğimiz formasyonumuzu çizdim. Şimdi tobo dediğimiz formasyon trend dönüş formasyonu. Yani artık düşen trendi kırmış ve yükselen bir fiyat hareketi içerisine girdim diyen bir formasyon. Bu formasyonda boyun çizgisi dediğimiz ifade değerli dostum, şöyle baktığınız zaman şu şekilde mavi, açık mavi şekilde çizdiğimiz yer boyun çizgimiz. Fiyatın beklenti oluşturduğu yeri ölçmek için de şekildeki gibi derinliğimizi alıyor. Kırdığı yere boyun çizgisini eklediğimiz zaman neyi biliyorduk biz? Bu bizim beklenti fiyatımız. 64.50 kapanışımız. Yani 0.86 ile kapatmış, belki daha fazla kapatacaktı ama şöyle malumun son gün cuma seansında eksantrik, beklenmedik ekstrem olaylar yaşadık herhalde diye düşünüyorum. Çünkü Antarktika'da herhangi bir penguenin yine ayağı kırılmış olabilir. Borsamız o kadar nazik ve kibar. Değerli dostum, 64.50'den sen ben bunu maliyetlendiğimizde normal şartlarda ne yapabiliyormuşuz? Diyormuşuz ki 95-90'a kadar düşe kalka biz bu fiyat hareketini, beklentisini gerçekleştirecek diye ümit ediyormuşuz. Peki bu hayallerimizin gerçekleşme şansının ne kadar yüksek, ne kadar düşük olduğunu nasıl çözüyorduk? Değerli dostum, biliyorsun ki değerli dostum, grafiğimizi temizleyelim. Hayallerimizin gerçekleşme ihtimalinin ne kadar güçlü olduğunu görmek için ilk önce ne yapıyordum? Destek ve direnç noktalarına bakıyordum. Pivot indikatörüyle. Baktığın gibi gördüğün ne? Direnç 1 denilen, yani 63.45 fiyatını kırmış. Artık direnç 1 bizim için destek olmuş. Önümüzdeki ilk direnç noktamız 66.25, sonra 70.80 hedef fiyatları varmış. Neyde? Destek ve dirençte. Sonra ben bu hayallerimin gerçekleşebilme ihtimalinin güçlenmesini istediğim için ne yapıyordum? Üstel hareketli ortalamalar açıyordum.
İki tane üstel hareketli ortalama açtım. Grafikte gördüğün mavi renkle üstel hareketli ortalama değerli dostum. Birlikte yazalım. EMA 9. Sarı renkle gördüğün üstel hareketli ortalama ise değerli dostum EMA 21. Biz hareketli ortalama indikatörlerini kullandığımızda şunu biliyoruz. Kısa periyotlu hareketli ortalama uzun periyotlu hareketli ortalamayı aşağıdan yukarı doğru keser ise, yani grafikte EMA 9 mavi olan, EMA 21'i sarı olanı aşağıdan yukarı doğru keser ise bu senin benim için bir al sinyalidir. Bu sinyali ne zaman vermiş? 12 Haziran 2024 Çarşamba itibariyle vermiş ve bu sinyal devam ediyor. Aynı zamanda değerli dostum EMA 9'a bakarsan şu an için bir destek olarak takip etmek gerekir diye düşünüyorum. Üstel hareketli ortalamalara baktıktan sonra yine grafiğimizi temizleyelim. Değerli dostum, iki tane daha indikatöre bakıyordum. Üstel hareketli ortalama ve pivottan sonra. Bunlar neydi? MACD ve RSI'di. RSI'mizi açalım. Sonra MACD'mize bakalım. RSI bizim için neyi ifade ediyordu? 30 ile 70 aralığında olması gerektiğine inanıyorduk. Ama alım yönlü işlemlerin gücünün arttığını senin benim bilmem için RSI değerinin 50'den büyük olması gerekli diyorduk. RSI değerimiz 67, yani 50'den büyük, 70'ten küçük. Bu bizim için güzel bir rakam. Değerli dostum, RSI'dan sonra neye bakıyorduk? MACD indikatörüne bakıyorduk. MACD indikatörü de seni beni iki tane çizgiyle karşılıyor. Gördüğün gibi. Aynı hareketli ortalama mantığı. Mavi çizgi MACD level, turuncu çizgi MACD sinyali temsil ediyor. Hareketli ortalama mantığı dediğime göre ne yapmamız lazım değerli dostum? MACD level, MACD sinyali yani mavi çizgi, turuncu çizgi aşağıdan yukarı doğru keser ise 1 Ağustos itibariyle aşağıdan yukarı doğru keser ise bu senin benim için bir al sinyalidir. Değerli dostum, peki bunlara baktık. Oldu ki bu ifade, tekrar şuradan bakalım. Fiyat trendimizi çizelim. Bir de şurada yükselen fiyat trendimiz olsun. Şekildeki gibi.
Şöyle çizdiğimiz zaman bu formasyon bozar ise stop olmam gereken nokta neredir? Değerli dostum, stop olarak her zaman yakın stop iyidir. Şöyle 63.05 aslında boyun çizgisinin kırıldığı nokta. Peki 63.05 benim için stop noktası mıdır? Hayır. 63.05 stop noktası değildir. Neye bakıyorsun değerli dostum? İlk yükseliş hareketindeki muma bakıyorum. O da nedir? 60.30 diyor ve son cümlelerimi bir kez daha tekrarlıyorum. Değerli dostum, izlediğin, dinlediğin için teşekkür ediyorum. Tekrar tekrar söylüyorum, mental sağlığın için, finansal kayıplarla karşılaşmamak için kendi temel ve teknik araştırmalarını mutlaka yap. Ben veya bir başkasının anlattıkları ölçüsünde harekete geçme. Çünkü ben veya bir başka biri senin yatırım danışmanın değil. YouTube'dan abone olur, Twitter'dan takip edersen çok memnun olurum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet ol. Selametle.